Olacak?
Bu kazalar hep Ruslarda oluyor, farkında mısın?
Ya abi zaten ne kaç tane kaldı ki zaten? Ne var ki zaten? Kore var. Babanın elinde joystick gibi tutuyor. Bak patlatırım. Bak, bak yaparım ha. Bir gün yaparım derken tık diyecek. Tamam işte geçmiş olsun. Amerika zaten canı sıkıldıkça oraya yığıyor, buraya yığıyor, şuraya yığıyor.
Evet.
Gene bir numara olacak. Ruslar da kafayı kırdı. Yukarıdan aşağıya. Bana onu dedin diye şey vardır ya böyle bahçesini koruyan amca elinde sopayla. Evet. Orayı da alırım, bak burayı da alırım. Canım sıkılırsa burayı da alırım diyor bunlar.
Adım adım gidiyor adam, aşağı doğru iniyor farkındaysan.
Ya inecek yani. Ondan sonra da hep beraber coşacağız.
Allah'a teslimiz hepimiz gerçekten de.
Yani hakikaten vallahi billahi söylüyorum.
Sıkıntılı bir süreç.
Yani biz geçtik. Ama düşünüyorum mesela şimdi bak dünyaya yeni gelmiş torunum var 4. ayında.
Ya Allah bağışlasın.
Ya acaba bu çocuğun geleceği ne olacak? Yani annesi babası ne kadar kurtarabilecekler? Bu çocuk nasıl bir ortamda yaşayacak? Büyüyecek mi? Korkuyorum.
Güzel düşünelim, güzel olsun Tayyar'ım, güzel olacak bahtı.
Korkuyorum. Ya muhakkak ama yani
Sen yaşadıklarını kazanç olarak kabul ediyorsun değil mi?
ben tabii ki abi.
Tabii ki.
Çünkü bizim dönemimizde bulunduğun mahallenin sokağını bitiremezdin. En sondaki evin oturan hane sahibi derdi ki şşt, nereye gidiyorsun sen bakayım? Dön geriye.
Değil mi?
Dön geriye derdi. Yabancıyla arkadaşlık edemezdin. Anladın mı? Yani şimdi öyle bir şey kalmadı abi.
Mahallenin abileri vardı mesela, bizi
Tabii
Yani bitti.
sokaktan
Anladın mı?
mahallenin abileri var.
çıkarmazlardı.
Şimdi öyle bir durum yok. Biraz önce gene demin o telefon konuşmasından sonra bir video attılar. İki araba geçerken aynası sürtmüş birbirine. Adam da arabadan inmiş. Minibüsten 7 kişi çıkıp karısının ve çocuğunun önünde 7 kişi bir adamı dövdüler. 7 kişi.
Ah,
Bir kişiye. Abi ne oluyoruz? Ne oluyoruz?
gerçekten çok tahammülsüz bir toplum olduk.
Ne oluyoruz? Yani onun için hakikaten yarın kötü.
Hakikaten öyle.
Zaten gelmemiş bir şey. Dünü yaşadım bitti. Bugünü tamamlıyorum. Yarın onu bilmiyoruz. Yani 3 günlük dünya meselesi yok. Dünyanın 3 günlük olduğunu bilmiyoruz. Dünü tükettik, bugünü yaşadık. Yarına çıkar mıyız, çıkmaz mıyız bilmiyoruz. Ama çıkarsak neyle karşılaşacağımızı da bilmiyoruz. Niye? Çünkü yarına sahip olması gerekenlerin yarın umurunda değil.
Evet.
Peki hadi başka bir konuya geçelim.
Sağlıkla sağlıkla çıkmayı umuyorum evlatlarımızla, torunlarımızla inşallah.
Şu Umut 22 numaralı haber Ajda Pekkan mini şortuyla çok konuşuldu diye bir haber var.
Bir de pijamayla da çıkmış galiba sahnede değil mi?
Evet. <laughs> Ben o kıyafeti enteresan buldum.
Pufidik terlikle.
Yani Ajda Pekkan öyle bir kıyafetle önce bir ekrandan şeyi al, eski haberimizi al Umut. Tamam.
Afra'yı bir al yayından.
Hemen sonra da diğer haberimize girelim.
Gönder, gönder gelsin, gönder.
Nasıl buldunuz Ajda'nın sarı kıyafetini?
Vallahi ben izninizle <laughs> ben Ajda Hanım'ı gerçekten kişilik olarak ve işine gösterdiği saygıya çok hürmet ediyorum.
Bayıldım deme.
Hakikaten yani ne müzik çalışmasını bıraktı, hala ses tekniklerini çalışıyor bu hale gelmesine rağmen. Yani hani bırakmadı hiçbir şeyin peşini ve kendine yine çok güzel yatırımlar yapıyor bu anlamda. Yani kendini çok besliyor. Ben olağanüstü güzel buluyorum kendisini. Her bakımdan. Çok beğeniyorum.
Sen ne diyorsun Taya?
Çok saygı duyuyorum.
Dünyadaki yaş almış sanatçılardan bir tanesi Tina Turner değil mi böyle?
Çok seviyorum.
Tina Turner.
Evet, Tina Turner.
Şimdi ya bizim zaten sıkıntımız burada başlıyor. Orada yapılınca bunlar.
Yok, ayıplama değil burada ya.
Hayır hayır.
Yani işte hani uydu uymadı, bu kıyafet iyi kötü, biraz onu tartışalım istiyorum ben.
Şimdi Ajda Pekkan'ın birincisi hayata hala aynı duyguyla tutunuyor olması.
Hı. Evet.
İki, içindeki yaşama sevincinin hiç bitmemiş olması. Üç, bir sanatçı olarak ulan zaten yaptım yapacağımı, daha ne yapayım demeden yaptığından daha fazlasını yaparak devam etmesi.
Evet.
Dört,
Yani bu saatten sonra zaten apolete ihtiyacı yok onun.
bir kadının, bir sahne sanatçısının her gün kendini bu kadar çok yeniliyor olması ancak alkışlanabilir.
Yok, evet. Üstüne koyması hala.
Evet.
Kesinlikle katılıyorum.
Peki
Ancak alkışlanabilir.
Çok kolay bir şey değil yani
kıyafete ne diyorsunuz?
Abi
çünkü.
Tayyar kıyafete ne diyorsun?
yani şöyle, Ajda Pekkan'ın şovunda giyebileceği bir şey. Değişik bir şey olmuş, farklı bir şey olmuş.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ama bu biraz eskiyi hatırlatmıyor mu sana?
Renk sarı o.
Sanki yani yıl...
Bütün dünyada lame ve böyle sallantılı püsküllere dönüş var. Çünkü bu iş böyledir abi. Sıfır da şuradan başlar, yükselir.
Brezilya tarzı gibi giyinmiş.
Buralarda bir tap yapar. Sonra tıkır tıkır geriye döner.
Şimdi bak.
Geldiği hiza aslında başladığı noktadır.
Tabii.
Bak şimdi mesela Gülşen'in giydiği sahne kıyafetlerini kimse taklit edip de giymez.
Aynen öyle.
Yani modalaştırmaz.
Cesaret edemez.
Hayır, modalaştırmaz.
Yani bir de herhalde.
Şimdi Ajda Pekkan, Emel Sayın bunlar eskiden yaptıkları saç, makyaj ve kıyafetleri kadınlar tarafından moda haline getirilen ve sonra devam ettirilen bir şey. Şimdi mesela bu sahne kıyafetinden sonra ben diyorum ki bir sanatçı daha böyle bir şey giyecek gibi geliyor bana.
Bence giyemez. Çünkü bu Ajda da güzel durdu. Şimdi ikinci bir Ajda Pekkan'da olmadığına göre
Evet, Ajda da bence de hoş.
Hayır, benzerleri belki de.
yani ama şöyle bak, akım bunlara dönmeye başladı.
Mesela şeyin de
Yine bu lameler, parlaklar, neon renkler, bunlara dönüş var. Elbet biri buna benzer. Bunun neon yeşilini giyecektir, pembesini giyecektir, saks mavisini giyecektir. Dönecektir bunlar geriye. Hatta daha güzel bir şey söyleyeyim. 5 yıla kalmadan bizim Gençliğimizdeki hippie modeli dediğimiz bol paçalar, rengarenk. Bunlara dönüş var şimdi. Avrupa modacıları deniyorlar bunları böyle. Kahverengiler, pembeler, yeşiller, karma renklerle. Buna dönüş var.
Evet.
Ceketlerdeki iki düğme, üç düğmeye mi çıkacak?
Tabii o kocaman yakalar, tamam mı?
Vatkalar.
Büyük şeyler, bunlara dönüş var şimdi.
Evet.
Avrupalı deniyor.
Evet.
Yapıyor ufak ufak bunları. Dediğim gibi bir yere kadar yapacaksın. Bunun sonu çıplaklık. Onu da denediler. Şimdi sil baştan geriye dönüş var. Yeniden gelelim. Tamam mı? İnsanoğlu mağaraya da gitti. Taş devrini, cilalı taş devrine bitirdi. Giyinmeye geldik şimdi. Giyinmeye yeniden başlıyoruz. Ne güzeldi, bunlar güzeldi. Hadi bunları da yapalım. Gelelim. Yani moda dediğin şey kendi içinde çemberle dönecek, gelecek.
Evet. Moda.
Ama Ajda Hanım'ın dediğim gibi bir işine, iki bir kadın olarak kendisine, üç kılık kıyafetine.
Evet.
Bu alkışlanacak bir şey. Yani kadın hala sahnede, kadın hala işiyle ilgili sanki bu işe dün başlamış heyecanında ve
Evet. Aynı heyecan, evet.
Umut, bu görüntüyü sabitle. Bu görüntüyü sabitle.
seyircisini sahneye getirttirdiğinde de onlara gerçekten o
Dur. Bunu değil. Tamam. Bak şimdi şu görüntüye bakar mısın Tayyar?
2 saat, 3 saat boyunca onlara görsel bir şölen sunan bir kadın.
Altında mayo var değil mi altında?
Altındaki beyaz bir mayo, karnının içine bir sanıyorum bu şey değil, kına dövme üstündeki.
Mayo ama yekpare galiba.
Ajda Hanım'ın öyle bir şey yok.
Muhtemelen.
Üstüne çok şık bir pareo yapmış kıyafet olarak.
Hoş hanım gerçekten.
Yani burada seksapalitesini de konuşturuyor. Farkında mısın?
Yerinde, bak yerinde ama.
Evet.
Dozajında olan bence her şey çok hoş.
Bak şimdi Ajda Hanım şu kahverengiyi giymese altında beyaz wow dedirtecek bir mayo var aslında.
Evet. Çok hoş.
Ama ona gerek bıraktırmıyor. Çünkü Ajda Pekkan'ın o wow'a ihtiyacı yok.
O vavu mesela bu Hadise giyiyor mesela böyle kıyafet.
Tamam, bunu Hadise giyer, Gülşen giyer.
Gülşen giyer.
Ajda Hanım o yolları bitirdi. Ajda Hanım için o cadde 3-4 defa gitti geldi Ajda o caddeden.
Seren böyle bir şeyi giyer mi?
Giyer. Seren'in de yaşı müsait buna.
Bence
Hayır, yani Seren mayo giymiyor. Genelde mesela Seren gene böyle örtülü şeyler giyiyor ki.
Seren kötü giyinmiyor. Seren güzel giyiniyor.
Yok yok, ben ona bir şey demiyorum zaten.
Güzel giyiniyor.
şık giyinir, evet. Bence Türkiye'nin gelmiş geçmiş en önemli kadın seslerinden biri Ajda.
Ya işte yani tek sıkıntımız ne?
Enfes sesi.
Dünya pazarında olamamamızın sebebi.
Tek yani bence bir Ajda gelmedi mesela. Bir ikinci Ajda gelmedi bana göre. Ben hani müzisyen gözüyle de bakıyorum. Tarz olarak da, müzisyen olarak da gelmedi yani.
Ya bir şey söyleyeyim. Hilal, ikinci bir Ajda'ya ihtiyaç var mı? Ajda şahsına münasip.
Yani şey olarak hani bir yeni bir genç olarak yok, onlar ayrı.
Gel geldi gelmez olur mu canım? Yani dönüp baktığında Nilüfer var, Sezen var, Zerrin var. Ama Ajda Pekkan şahsına münasır.
Onlar kendi janrında ayrı.
Şimdi Zerrin kendini,
Şahsına münasip.
Hepsinin yeri ayrı
Aynen.
tabii
aslında.
Hepsinin yeri ayrı kesinlikle.
Zerrin şimdi Ajda gibi olmaya kalkarsa abesle iştigal olacak.
O zerre, o başka. Yani mesela yeni nesilden Bence bir Ajda çıkar mı bilmiyorum, çıkar mı ama gelmedi yani bence.
Şeyi Şeyi aydınlatsanıza beni. İçime özlem kaçtı burada. Aydınlatsanıza beni dedim.
<laughs> Evet, aydın.
Ajda 50'li yaşlarından sonra popülerliği, farklı bir popülerliği yakalamadı mı sizce?
Evet.
Ajda 50 yaş ve öncesinde, 40'lı yaşlarında ya da 30'lu yaşlarında bu kadar devrinin popüleri miydi?
Evreleri var tabii ki.
O dönemlerle ilgili yorum
O dönemde
Hayır, o dönemde de iyiydi canım.
yapmam çok zor çünkü.
Olur mu öyle şey?
yok yok şöyle Ajda Pekkan sahneye başladığı an itibariyle, yani müzikal hayatı başladığında da yine çok seçkin bir grubun gidip seyrettiği, Türkiye'nin çok değerli müzisyenleriyle çalıştığı.
Tabii Şan Tiyatrosu'nda
Tabii abi yani
Evet.
Metin
Ajda her dönemin
mesela
Zeki, tabii canım.
bence.
Ajda'nın sahne aldığı lokallere o dönem işte Sadri Alışıklar, ne bileyim Zeki Mürenler, şeyler, Ayhan Işıklar falan böyle gece akşam papyonlarını giyip eşlerini de alıp Lalezar'da orada burada gidip dinlemişler.
Evet.
O dönemde çok popülerdi.
Bir de mesela ben o dönemin medya açısından değerlendireyim.
Her dönemin starıydı bence. Evet.
Ajda Pekkan'la herkes röportaj yapamazdı. Herkes resim çekemezdi.
Evet.
Herkesi açık yerde çekerdiniz, sahnede çekerdiniz ama özel söyleşi yapmazdı herkes de. Yani bu snobluğundan ya da başka özelliğinden filan değil. Sadece seçerdi.
Hı hı.
Seçerdi. Şu gazeteci benle yapsın.
Mira Mira diyor ki ben Ajda Pekkan'ın yaşına gelince muhtemelen kendimi bezliyor olurum diyor. <laughs> Ay, güzel.
Ay Allah'ım ya.
Gerçekten bence her devrin starı diye düşünüyorum ben şahsen.
Evet. Kendini her daim önemli kılan bir şeye sahip, ruha sahip.
Yenileyen, kesinlikle katılıyorum.
Yani bazı şeyleri kendin hak ettirirsin. Anladın mı?
Evet.
Ajda bu saygıyı, bu övgüyü kendine hak ettiriyor haliyle. Yani 76 yaşında kadın, ya hiç bilmiyorsam şu 2-3 aylık süreç içinde 10 tane falan konser yaptı ya.
Bence de sonuna kadar. Evet.
Ve biraz önce konuştuğumuz gibi ayda 10 milyon kazanacak, konserde bunu götürecek falan. Dikkat et, Ajda Pekkan'ın sahneleriyle ilgili kuruş para konuşulmuyor. Ya kadın Günay'da sahne alacağı gece 12'de geliyor salona. Salon nasıl kurulmuş, müşteri nereye oturacak, garson ne yapacak?
İş disiplini işte.
Gündüz 12'de demek istiyorsun.
Tabii tabii gündüz 12'de.
İş disiplini, evet.
Gökay erkek sanatçıysa Gökay ne giyecek, Gökay kaçta çıkacak?
Evet.
Kadın bütün bunların detaylarıyla
Tabii.
Ben o şeyde performansını izlemeye gittiğimde hakikaten kadın öğlen 2'de geldi.
ilgileniyor.
Tabii iş disiplini.
Olimpiyada Enrico ile çıkmış değil mi?
Evet.
Enrico Macias'la.
Evet.
Enrico Macias'la çıktı.
Mesela,
Cenk Eren'in repertuarını izledi, dinledi. Garsonları tek başına aldı karşısına. Kılık kıyafetleri kontrol etti. Tabakların servislerine baktı. Menülerin sunuluş şekillerine baktı.
Ne kadar güzel, ne kadar kıymetli, ne kadar
Her şeye baktı. Acayip bir şey.
Şimdi
çünkü niye
önemli yani.
Cenk Eren dediniz de
biliyor musun Savaş abi? Şunu biliyor. Bu akşam bu salona gelecek 300 kişi Günay'a gelmeyecek.
Evet.
bana gelecek diyor.
300 kişi Ajda Pekkan'ın evine misafirliğe gelecek.
Evet.
Evet. Doğru bir
Ben orada, anladın mı? Bu bundan dolayı kadın o yüzden de kendi evine misafir davet etmiş gibi çalışmış olduğu lokalin girişinden çıkışına tamamına hakim olmak istiyor ki bir kişi bile memnun etmesin.
Evet.
Mimar Sinan Selimiye Camii'ni bitirdikten sonra yanında ustalarıyla beraber camiye bakıyor.
Bir tane de çocuk diyor ki galiba bu minare yamuk diyor. Hemen diyor ki ustalarına iki tane büyük halat getirin. Caminin bir bu ucundan bağlatıyor, bir ucundan bağlatıyor. Diyor ki çekin. Çocuğa da diyor ki bak bakayım düzeldi mi? Biraz daha çekin. Tamam diyor çocuk, şimdi düzeldi. Tamam diyor. Çocuklar gittikten sonra yanındaki ustabaşı dönüyor, diyor ki ustam ya bu minarenin çekilmesi mümkün değil. Diyor ki mümkün. Hayatları boyunca Mimar Sinan yamuk minare yaptı dedirttirmem onlara diyor. Bir kişi için diyor.
Tabii. Ne kadar önemli.
Hacda da böyle. Bir kişi bile ulan gittik Ajda Pekkan'a bu muydu dedi mi Ajda Pekkan'ın hayatının bittiği gecedir. Kaç tane vardır böyle? Zeki Müren, Bülent Hanım. Şimdi Bülent Hanım bıraktı peşini, kovalamıyor bu işin. Onun dışında bu kadar titiz akşam gelecek gidecek. Sahneye yarım saat kala geliyorlar.
İş disiplini tabii.
Bu arada Cenk Eren'den bahsettiniz de ben Cenk Eren'in bu Ferdi Özbeğen albümünü çok beğendim. Çok güzel uydurmuş sesini. İkincisi Tanju Okan'ın da albümünü yapmış.
Şarkı.
Onu da çok beğendim.
Ama bir şey söyleyeyim sana.
Yani
Cenk Eren'in yaptığı proje albümlerinin repertuarları da kötü değil. Zaten para kazanmak amaçlı yapmadı.
onu Şafak Karaman yapıyor.
Şafak Karaman mesela Barış Manço şarkıları yaptı. Selda Bağcan şarkıları yaptı.
Akıllı iş yapıyor, akıllı yol yapıyor.
Yani kötü işler yapmadı çocuk.
Evet.
Ama yani şeye oynayacak, paraya oynayacak işler yapmadığı için çok fazla böyle değerli bulmadı.
Acaba şey mi biraz Muazzez Ersoy'un nostalji serisi gibi filan bir sonuç mu beklediler ondan da?
Ama yo yani
Valla Cenk'in özellikle Ferdi Özbeğen proje albümünden çok memnun kalmadığını özellikle biliyorum.
Barış Manço'dan da öyle. Hiç beklediği dönüşü alamadı yani.
Ha, yani yok o proje şeylerinden çok istediği gibi dönüş almadı.
Yani hayır, satışı mı iyi olmamış?
Evet. Dönüşü iyi değil ama zaten dediğim gibi öyle bir beklenti yoktu yani.
Ama çok lezzetli ya.
Güzel okumuş, evet. Çok sesine de yakışmış.
Çok güzel okumuş yani. Çok güzel.
Katılıyorum.
Yani ben bazen karıştırıyorum mesela bir Ferdi'den dinliyorum, bir Cenk'ten dinliyorum. Yani Allah rahmet eylesin. Çok da severdim Ferdi'yi ama
Bende bir tane Ferdi Özbeğen programı kayıtlı. Yani şan konserleri falan. Saba Tümer'le beraber Habertürk'e konuk olduğu bir gecesi var Ferdi Özbeğen'in.
Ay canım benim.
Kendisinin çalıp söylediği, sohbet ettiği.
Allah rahmet eylesin.
arkadaşlar 416 beğeni mi olmuş?
Evet, arttırın dedik ya, mesela konu 500'e dayayacaklar.
İnanmıyorum ya.
Söz verdiler bana 5 dakika içinde. Sonrasında da Şarkılar Seni Söyler'de bir Ferdi Özbeğen gecesi yaptılar. Ata Demirel'in katıldığı efsane. Yani zaten yaşadığı dönemde Allah rahmet eylesin. Çok önemli bir sanatçıydı. Sahnesi harika bir piyanisti.
Evet, Allah rahmet. Evet.
Hatta rahmetli Egemen Bostancı'nın ya Ferdi ne diyorsun sen dediği projenin sahibidir. Senfoni orkestrasıyla Şan'da konser yapacağım dediğinde ya Ferdi sen kafayı mı yedin?
Allah rahmet eylesin.
Tarabya'daki lokal mi zannettin burayı, piyanoyla çıkacaksın dediğinde haftalarca süren bir konser dizisidir. Ferdi Özbeğen'in çıkıp beyaz piyano arkasında koca orkestrayla bir sürü piyanistin de önünü açmış bir projedir o proje.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Yani bir nesil onu gördü.
Ne
Tabii.
Hatta belki iki nesil gördü.
şanslı. Ne şanslı.
Ama diğerleri
Arkadaşlar Ahmet Kaya'nın problemi olduğu gece Ajda Hanım salonda değildi.
Maalesef.
Ajda Hanım yoktu o gece. O yüzden.
Yani size kocaman aferin diyorum. Çalışmaya devam edin. Bak 426 oldu.
Arkadaşlar 5 dakikamız var. Programdan ayrılmadan bana sözünüz var.
Evet.
500'e tamamlayacaktık burayı. O yüzden de gider ayak şu 3-4 dakika içinde beğenileri bir arttıralım.
Şimdi
Şu, bugünün hanesine bir 500 yazalım.
peki bu gizemli adam 20 demiş. 20 yaşında mısın sen? Genç bir, yani üniversitede okuyorum filan demişti ya da gireceğim demişti. Plaketlerinizi vereceğiz kardeşim. Tamam. Söz.
Yok 20, ha 20.
Evet, bana da söyleyip durdu. Savaş abi hatırlat diye.
Söz vereceğiz plak. Ya plaketler hazır diyorum arkadaşlar.
Gönderelim abi, tamam bir tane.
Ama vermeyeceğim, vermeyeceğim, benim değil mi vermeyeceğim diyorsun yani.
Hayır yok, vermeyeceğim diye bir şey yok. Vermeyeceğim bir şey yok.
Sen dedin ya eve odaya götürdüm, kendi odama astım, eve hepsine tek tek bakıyorum. Hani şey yapıyorum falan diye. Sen öyle bir kıyamadım dedin ya.
Kıyamadım bir. Ver kurtul.
O kadar güzel oldular ki göndermeye kıyamıyorum dedin.
Arkadaşlar bir laf vardır. İçi beni dışı başkasına yakar diye <laughs> bir laf var ya. <laughs> Siz beni çok iyi biliyorsunuz, anlıyorsunuz da. <laughs>
Ay ay.
Allah.
Vallahi ya.
Pekala. Yavaş yavaş toparlayalım mı o zaman?
Evet,
Toparlayalım ya.
Peki.
3 dakikamız kaldı.
3 dakikamız kaldı. Yeni bir habere gitmeyelim. Makara kukaraya bitirelim.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Yani
Güzel oldu sanıyorum bugün.
Hilal'cim Cuma'ya kadar beraberiz herhalde değil mi?
Allah nasip ederse evet, yukarıda da
Süper. Şahane.
ben de hiç olmazsa sen gelmiş ol ki ben de içeri rejiye geçeyim.
çekimim devam ediyor aynı zamanda. Tamam.
Gerçi Umut bak bir dakika, bu ortadaki resim biraz büyüt bakayım. Ne kadar yanlardan yiyebiliyorsun?
Birazcık daha, biraz daha.
Biraz daha sağa yanaştır. Tamam, aferin. Biraz daha büyüt.
Bir tık daha.
Tamam.
Tamam bu.
Ayar bu.
Tamam.
Tamam.
Yukarıda da Business Channel programlarımız devam ediyor. Oradan buraya iniyorum.
Süper.
Orada da konuklar ağırlıyorsun, değil mi?
Orada da